Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Babul hali. Hal bölümü. Mensubattan fail veya mef'ulü bihin keyfiyetini, durumunu açıklayan, beyan eden mensup mamul. Caeni Zeydün, Zeyd bana geldi. Ne olduğu halde? Hale kevnihi rakiben, mesela rakibin binici olduğu halde. Ve o, şimdi bu hal lafzı müzekker de oluyor, müennes de oluyor. Onun için müzekker olması, müennes olması caiz olduğundan bazı yerlerde göreceğiz. Müzekker zamiri kullanıyor. Bazı yerlerde de müennes zamiri kullanıyor. Ve o, yani hal nedir? Vasfun vasıftır. Bir kere vasıf olacak. İsmi fail, ismi mef'ul. Tamam mı? Ee, ismi mef'ul, sıfatı müşebbehe, ef'al-i tefdil gibi vasıf olacak. Daha fadletün fadle. Yani kelam tamam olduktan sonra gelendir. Fadledir. Umde değildir kelamda. Yaka'u vakı olur. Yaka'u vakı olur. Nerede? Fi cevabi keyfe. Keyfenin cevabında vakı olan, tamam. Keyfenin cevabında vakı olan fadle vasıftır. Ne gibi? Örnek. Ke darabtül lissa mektüfen. Mevthukan yani bağlanmış. Elleri arkadan bağlanmış. Darabtü dövdüm. Kimi? Ellissa. O hırsızı dövdüm. Ne olduğu halde dövdüm o hırsızı. Yani keyfe darabtül lissa. Hırsızı nasıl bir haldeyken dövdüm? Mektufen. Bağlanmış olduğu halde. Elleri arkadan bağlanmış. Elleri arkadan bağlanmış olduğu halde onu dövmüşüm. Bakalım mektufene bakıyoruz. Vasfun evet vasıftır. Mektufen ismi mef'ul vasıftır. Fadletün fadledir. Kelam tamam olduktan sonra gelmiş. Darabe fiil tufai ellisa mef'ulü bi. Kelam tamam olmuş. Ondan sonra fadle olarak geldi. Yaka'u vakı oluyor fi cevabı keyfe. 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 Keyfe darabtüllissa. Hırsızı nasıl dövdüm? Mektufen. Hale kevni lıssi. Lıs o hırsız olduğu halde mektufen bağlanmış olduğu halde.
Peki şerh. Lemmen tehel kelamu alel mef'ulati, mef'uller üzerine, mef'uller hakkında olan kelam ki bitti. Lemma ne zaman intiha sona vardı. Bitti. El kelamu kelam konuşmak, söylenecek söz. Ne üzerine olan kelam? Alel mef'ulati, mef'uller yani mef'ulü mutlak, mef'ulü bih, mef'ulü fih, mef'ulü ma'ah. Bunlar üzerine söylenecek sözler bitti. Bitince şera'tu başladım. Nereye başladım? Fil kelami söz söylemeye başladım. Ne üzerine söz söyleme? Ala bakiyetil mensubati, geriye kalan mensuplar üzerine, mensup ma'muller üzerine, yani ala bakiyetil ma'mulati el mensubati, mensup ma'mullerden geriye kalan efendim hal, temyiz, müstesna, bunlar hakkında söz söylemeye ne yaptım? Başladım. Feminha femin hâzihil ma'mulatil mensubati, bu mensup mamullerden bir tanesi de nedir? El halu, hal lafzıdır. Hal lafzı ye'ti müzekkere, müzekker gelir. Hal ve ye'ti müennese, müennes olarak gelir bir ta ile haletün diye. O, o lafız müzekker de geliyor, müennes de geliyor yani. Onun için hem müzekker hem müennes kullanılıyor. Ve huve o hal nedir? İbaretün, ibarettir. Neyden ibarettir? Amma o şeyden ki ictema'a fihi, onda toplandı. Ne toplandı? Selâsetü şurutin. Üç şart kendisinde toplanan mensup mamuldür. Tamam. İbaretün ibarettir. Neyden ibarettir o? Yani nedir o hal? Ama o şeyden ki yani anil ma'mulil mensup ki içtema'a fi onda toplanmıştır. Selâsetü şurutin. Üç şart kendinde toplanmış olan mamulden ibarettir. Ehaduha, o üç şarttan bir tanesi nedir? En yekûne vasfen. Bir vasıf olacak. Vasf. Câe Zeydun maşiyen. Câe Zeydun. Evet, Zeyd geldi. Ne oldu halde? Maşiyen. Yürümek nedir? Bir vasıftır. İsmi fail. Evet. Câe ra'aytu Zeyden. Zeyd'i gördüm. Ne oldu halde? Medruben. Dövülmüş olduğu halde gördüm. İşte veyahut da mektufen. Elleri arkadan bağlanmış olduğu halde.
Ve thani ikincisi en yekune fadleten, fadle olması. Ve thalithu en yekune salihan lil vuku'i fi cevabi keyfe. Keyfenin cevabında vakı olmaya elverişli olmasıdır. Ve zâlike bu üç şartı kendine toplanmış olan ma'mul mensuptan hal ne gibi olucudur? Ke kavlike, kainun ke kavlike. Senin sözünde olduğu gibi olucudur. Nedir senin sözün? Senin sözünden bedel darabtül lissa mektufen, terkibinde vakı olan mektufen lafzı haldır. Bakıyoruz. Evet, birincisi vasıftır. Değil mi?
Evet.
Mef'uldür. İsmi mef'uldur. Evet, vasıftır. Sıfattır. Ee, yani camid bir isim değildir. İki, en yekune fadlı fadledir. Darab, darabe fil tufay ellesi mef'ul. Kelam tamam olduktan sonra vakı olmuş. Üçüncüsü en yekune salihan lil vuku'i fi cevabi keyfe. E keyfe darabtül lissa mektufen. Hale kevnihi mektufen. Şimdi bu üçüne de bir takım itirazlar geliyor. Tamam. Yani üç şart kendisine toplanan ma'mul, ma'mul mensuptan haldir. Fakat bu üçüne de itiraz ediyorlar. Yani böyle itiraz getiriyorlar. E tabi o itirazın her birine cevap veriliyor. Şimdi müellifimiz onları, İbn-i Hişam onları itirazı sunacak. Ondan sonra itirazı da cevaplayacak, bertaraf edecek. Fein kulte, şayet sen dersen ki, fein kulte dersen, yani fein seelte, fein i'teratte, itiraz edersen, sorarsan, söylersen ki yeridu varit olur. Yani itiraz olarak gelir. Ala zikril vasfi. Vasfın zikredilmesine itiraz olarak, soru olarak gelir. Sen diyorsun ki vasf olacak. Bak biz sana hal gösterelim. O vasıf değildir. Ne itiraz olarak geliyor? Yeridun faili. E, vasıf denilmesi üzerine itiraz edilir. Yani en yekune vasfen dedin. En yekune vasfen dediğin zaman itiraz olarak gelir. Nahvu kavlihi teala. Cenab-ı Allah'ın şu ayetinde vakı olan hal gibisi. Fenfiru thubatin. Fenfiru. Fenfiru. Ne yapın? Ayrılın, gidin. Sizler. Tamam. Fenfiru. Firar edin, gidin. Thubatin. E ne demektir bu? E, ne olduğunuz halde gidin? Hale kevniküm thubatin. Müteferrikin. Böyle bölük bölük, ayrı ayrı, fırka fırka, grup grup ne yapın? Dağılın gidin. E şimdi bak. Fe inne thubatin fe inne kavlehu teala, yani Allahu Teala'nın kavlinde vakı olan thubatin, thubatin halun haldır. Evet. Ve leyse bi vasfin. E vasıf değil. Öyle değil mi? İsmi fail midir? Değil. İsmi mef'ul. E cam sübetün. Sübetane sübat. Peki iki. İki.
Ve ala zikril fadleti, fadlenin zikredilmesi üzerine. Dedin ki en yekune fadleten, fadle olacak. Kelamda umde değil, fadle. Bunun üzerine de itiraz olarak, soru olarak gelir. Nahvu kavlihi teala, nahvu kavlihi teala, Cenab-ı Allah'ın kavlinde vakı olan hal gibisi. Ve la temşi fil ardı merahan. Bak merahan. Fadle diyorsun. Bu fadle değil ki. Ve la temşi, yürüme. Ve la temşi, yürüme. Nerede fil ardı, yeryüzünde yürüme. E ne olduğun halde yürüme? Hale kevnike merahan. Şımarmış olarak, şımarık olarak. Ferih böyle merah, böbürlenerek, şımararak, e, mütekebbirane, böyle tekebbürlü, kibirli bir vaziyette yürüme. E şimdi merahanı kaldırdığın zaman وَلَا تَمْشِ fil ardı, yeryüzünde yürüme. E yeryüzünde yürümemek olur mu? Yeryüzünde yürüme bu nehyedilmiyor ki. Yeryüzünde yürümemek nehyedildiği yok. Nehyedilen şey şımararak, böbürlenerek, kibirlenerek yeryüzünde e, yürüme. E, merahan burada fadle gözükmüyor. Evet. Şimdi onları da izah edecek. Daha ne gibi? Ve nahu kavli şaire. O nahu kavlihi teala ve kavli şaire. Bak şairin sözündeki e, de itiraz olarak gelir. Sen fadle diyorsun. Fadle olması yok burada. Fadleden muradın nedir o zaman? Ortaya koyacaksın. Ve kavli şairi. Şairin sözünde vakı olan. Leyse men mate festeraha bimeytin innemel meytu meyyitul ahyai innemel meytu men ya'işu keiben kasifen baluhu kaliler recai. Üç tane hal var orada. Keiben, kasifen, kaliler reca. Bunlarsa fadle, fadle dendiği zaman buna itiraz olarak geliyor. Tamam. Fadle dendiği zaman bunlar itiraz olarak geliyor. Şimdi buradaki şahit birini keiben, kasifen, kaliler reca. Bak şurada şahitten okuyalım. Eşşahidu fihi kavluhu el meyyit. Evet. El meytu. Bu meyt kelimesi meyyit, mey, meyt. Üç defa ya'nın sükünüyle geldi. Bir defa da ra'nın şeddesiyle geldi bak. Bi meytin, innemel meytu, innemel meytu. Oralarda meyt gelmiş. Bir de meyyitül ahya. Orada şeddeli. E, ulema ihtilaf etmiş. Bunda da teşdit ve tahfif lugatan demişler. Vel ma'na vahidun fihima. Her ikisinin mana aynıdır. Ölü demektir. Ölü. Yani ellezî fihil hayâ. Evet.
Evet. Müşeddet olanı demişler ki böyle de yani vel mana vahidun fîmâ. Ulemanı böyle söyleyen var. Teşditli de olsa, tehfif de olsa aynı manaya gelir. Ölü demek. Ölü. Ama bazısı şöyle demiş. Müşeddet olanın manası ellezî fîl hayatü, hayat onda var. Velakinnehu fî ta'abin ve cehdin. Yani cehd böyle e, yorgunluk içerisinde, zorluk içerisinde olarak bir hayatı var. Muhaffaf ise mana ellezî fârakal hayatı. Hayattan ayrılana deniyor. Meyit. Meyyit de yaşıyor ama çok zorluk içinde yaşıyor. Böyle de bir fark koymuşlar. Ee, ama ulema ister sükünlü olsun, ister şeddeli olsun ölmüş. Ölmüş. Şimdi el meytu men ya'işu keiben kasifen baluhu qaliler raca. Üç tane hal var dedik burada. Fe inne hadil ahvale, şu haller, yani keiben, keib, hazin demek. Mahzun, üzülmüş. Kasifen baluhu, yani mütegayyiren hal, hali böyle mütegayyir, kırılmış. Galiler recai, recası, umudu kalmamış, çok az. E bu haller la, la yestagni el kelamu, kelam müstahni olmuyor anha. Bunlardan kelam müstahni olmaz. Liyenneke, çünkü sen lev eskatteha, onları düşürtsen, kelamdan iskat etsen, lev eskatteha, sen onları alsan kelamdan düşürsen, tamam. Lesarel kelam, kelam şöyle oluyor manası. İnnemel meytu, ölü kimdir? Men yaş, yaşayandır. Yaşayan ölü değil ki. Değil mi? Yaşayan ölü değildir. Demek ki ölü kimdir? Üzgün olarak yaşayandır. Efendim, hali kırık, dökük, kalbi kırılmış olarak yaşayandır. Umudu kalmamış, umudu azalmış olarak yaşayan kimse ölüdür. Adam bunu demek istiyor. Ve hâdâ tenakudun. Bu bir tenakuzdur. Liyenneke, çünkü sen hamalte şey'e, bir şeyi hamlettin ala zıddi, zıddına. Sen diyorsun ki ölü, ölü kimdir? Ölü yaşayandır. Ölü yaşayan olmaz ki. <clears throat> Ölü yaşayandır. Ölü yaşamaz. Ölü ise yaşamaz yani. Yaşıyorsa ölü değildir. Ama burada murat nedir? Mahzun olarak, hali kırık, kalbi kırık, gönlü kırılmış olarak, umutları azalmış olarak yaşayan kimse ölüdür. Bu denmek isteniyor. Lakin ancak ba'de zikri hadil ahvali, bak bu, bu haller zikredildikten sonra sahhal ma'na, mana sahih hale geliyor. Anlaşıldı?
O zaman fekavluna fi ta'rifil hali, bak o zaman bu halin tarifinde geçen fadle kelimesi, fadle dedik ya, yecibu en la yekuna ma'nel fadle. Yani burada fadlenin manası olmaması gerekiyor. E, fadlenin manası ellezî yesihhul istignâ'u an. Ondan müstahni olmak sahih olur manasında değil. Kelam tamam oluyor. Bak şimdi kelam tamam olmuş mu olmamış mı? Men ya'işu ya'işu bil tahta ve fail tamamdır. E, fiil fail cümle tamam oldu. Ondan sonra gelmesidir. Fadleden murat budur yani. Bel yekunu ma'nahu, manası şudur. Ellezî yeci'u ba'de temamil cümleti. Cümle tamam olduktan sonra gelen. Fadleden muradımız bu. Kelamın ona ihtiyacı var. Yani biz buna fadleden fadleden muradımız şu değil. O olmasa da olur manasında değil kelamda. Yani cümle tamam olduktan sonra, tamam mı? Vestifâi erkâniha, rükünlerini aldıktan sonra vakı olan mamuldür yani. Fiilini failini alıyor, ondan sonra gelen mamuldür. Ve inkâne muhtacen ileyhi fi kemalil ma'na, bak mananın tam olmasında kendisine ihtiyaç duyuluyorsa da cümlenin tamam olmasından sonra vakı olana ne denir? Fadle denir. Yani burada bizim fadleden muradımız kelam ona muhtaç değil. Yani kelam kendi muhtaç değil. O ihtiyaç yani gereksiz manasında değil yani. Kelama gereklidir ama fadledir. Ne demek? Yani cümle tamam olmuş. Kelam tamam olmuş olduktan sonra gelmiş yani. Tamam, cümlenin tamam olmasından sonra vakı olmasıdır. Şimdi mana verelim şiire. Leyse men mate festeraha. Leyse değildir men mate. Ölmüş olan kimse değildir. Festeraha ve rahate kavuşmuş, müsterih olmuş bir meytin. Ölümle. Yani ölmekle rahatlayan kimse ölen değildir. İnnemel meytu, ölen kimdir? Meyyitül ahyai. Diriyken ölendir. İnnemel meytu, ancak ölüm, ölü kimdir? İnnemel meytu, ölü, men ya'işu, o yaşayan kimse ki, nasıl yaşayan? Keiben, hazinen, mahzun bir şekilde yaşayan, kasifen baluhu, hali mütegayyir, değişikliğe uğramış, gönlü kırılmış, kalile recai ve umudu azalmış olarak yaşayan kimse ölüdür. Yoksa ölmüş gitmiş, ölmüş gitmiş de öl, öl, ölerek, ölmekle rahata kavuşmuş kimse değildir ölü. Ölü diriyken ölmüş olan kimsedir. Nasıl oluyor bu da? İşte o ölü hüzünlü, mahzun olarak yaşayan, hali böyle kalbi, gönlü kırık olarak ve umudu azalmış olarak yaşayan kimsedir. İki tane örnek verdi bize şimdi. Biri ayetten merahan, bir tanesi de şiirden keiben, kasiben, kalile. Feinnehu şayet, evet, feinnehu muhakkak lev eskata, şayet düşürse, Yani ayetten Cenab-ı Allah düşürse, şiirden de şair düşürse, merahan, merahanı düşürse, tamam mı? Veyahut da meçhul okuruz. Fe innehu lev uskita, şayet düşürülse, kavlullahi Teala yani merahan ve kavlu şair keiben, keiben, merahan, hal vakı olan bu lafızda düşürülse fesedel ma'na. Bak mana fasit oluyor. O zaman fadle değil. Öyleyse feyaptülü batıl oluyor. Kevnül hali, halin olması fadleten. Fadle olması batıldır. Yani hal bak fadle olmuyor. E sen diyorsun ki fadle oluyor. Ha demek ki o zaman fadleden muradımız bizim yani kelamın ma manaca, manaca ihtiyacı olmadığı değil. Cümlenin tamam olmasından sonra vakı olan bir mamul. Ve ala zikril vuku'i fi cevabi keyfe. Bir de üçüncü şart olarak ne dedik? E, keyfenin cevabında vakı olmaya elverişli olacak hal. Buna da itiraz olarak geliyor. Ve yeridu yine. Ve ala zikril vuku'i fi cevabi keyfe. Keyfenin cevabında vakı olması diye zikredilene de itiraz olarak gelir. Nahvu kavlihi teala ve la ta'sev fil ardı mufsidin. Müfsidin hali itiraz. Keyfenin cevabında değil. Çünkü ve la ta'sev ve la tufsidu demek zaten. Ee, ve la ta'sev dolaşmayın, fesat çıkartmayın fil ardı yeryüzünde ne olduğunuz halde? Müfsidin. Fesat çıkartıcı olduğunuz halde. Bak şimdi. Ve la tufsidu fesat çıkartmayın. Keyfe müfsidin olmaz ki. Nasıl fesat çıkartmayın? Fesat çıkarıcı olduğunuz halde fesat çıkartmayın. Keyfenin cevabında vakı olmaz. Çünkü niye? Hali müekkide. Hali mübeyyine değil ki keyfenin cevabında vakı olsun. Şimdi bu üç tane itiraz geldi değil mi? Vasıf dersen diyor bak sübatini itiraz getiriyorlar. Fadle olması gerekir dersen diyorlar merahanı, keiben, kasifen, kalile bu halleri sana itiraz olarak bunlar gelir. E dersen ki keyfenin cevabında vakı olacak, e o zaman müfsidine itiraz olarak gelir. Kultu. Şimdi bak ben derim ki sübatin, sübatin kelimesi terkipte ne manasındadır? Fi ma'na müteferrikine bak. Müteferrik. Teferraka yeteferraku teferrukan müteferrik. Ne oldu? İsmi fail. İsmi fail olmakla müevvel yani öyle tevil edilmiştir. Sübatin ne demektir? Fi ma'na müteferrikine. Müteferrikine manasında olucudur ki feve o müteferrik de nedir? Vas, feve öyleyse o lafız yani sübatin lafzı ne oldu? Vasfun. Vasıftır takdiran. Takdiri itibariyle vasıf. Hakikatte camittir ama mana itibariyle, takdir itibariyle vasıftır. Tamam? Bu bir.
Peki e, fadle olması batıl oluyor dedin. Fadle olmuyor ha. Merahen fadle değildir. Keiben. Ondan sonra kâfin fadle. Vel muradu kastedilen bil fadleti. Fadle ile kastedilen nedir? Ma o mamul ki yaka'u vak oluyor. Ba'de temamil cümleti. Cümle tamam olduktan sonra, yani cümle fiilini failini alıp da tamam olduktan sonra, yoksa ona ihtiyaç yok manasında değildir. La değil murad edilen. Ma o şey ki yasahhu sahih olur el istigna'u müstahni olunması anhu ondan. Yani ondan müstahni olunması sahih olan manasında değil. Yani o olmasa da olur anlamında değil ki. Yani cümlenin tamam olmasından sonra vakı olandır. Fadle olması budur. E peki üçüncü itiraza ne diyorsun? Ve la ta'afe fil ardı müfsidin vel haddul mezkuru vel haddu had yani tarif vel haddu ey et tariful mezkur zikredilen tarif neye zikredilmiş? Evet. Zikredilen tarif. Yaptığımız tarif var. Ne dedik? Vasfun fadletun yaka'u fi cevabi keyfe, bu tarif ki bu hal-i müekkide için değildir. Bu ne içindir? El halül mübeyyine, fail veya mef'ulü bihin heyetini beyan eden hal. E zaten hal dendiği zaman da aklı gelen e budur. Dolayısıyla e, egleb olanı ne yap- tarif edilmiştir. E, hepsi keyfin cevabında hal-i müekkide vakı olma. E, hal-i müekkidenin tan tanımı değildir. Yani. Vel haddül mezkuru zikredilen tarif de ne için yapılmıştır? Ne için olucudur? Yani kainun lil halil mübeyyineti. Mübeyyine olan hal içindir. Lel müekkideti, müekkide olan halin tanımı için değildir. Hal-i müekkidenin tanımı değil. Dolayısıyla müfsidine keyfinin cevabında vakı olmaması, hal olmamasını gerektirir. O hal-i müekkidedir. Bizim tanımımız hal-i mübeyyine içindir. Peki o zaman. Velhamdülillahi Rabbil alemin.